Bugün pişmaniye yiyoruz.
Yemezsen pişman olurum. Çitlekçiden almış.
Evet, çitlekçi.
Ben kolay açmayı biliyorum, iyi izle.
<laughs> Nasıl açtım gördün mü?
Hı. Bıçak gibi. Ben şu kenarını soyayım.
Bekle. Doğru düzgün açalım.
Öyle mi yapıyorsun sen?
Arkadaşlarımız doğru düzgün açmamızı istiyor. Ve o yüzden doğru düzgün açacağım.
Tamam ver ben açayım.
Bekle. Bak bekle. Bekle.
En kolay yöntem oğlum. Sen çek.
Devran paketi ellemeden şey yap diyor.
Ha. Bu kadar kolay değil. Ben diyorum.
Şimdi birazcık şöyle.
Mayonez kabını <laughs> Devran kendimi göremiyorum.
<laughs> Bekle oğlum.
Ya.
Zaten kendini görmeyeceğim.
Hiç yapmayın.
Ya ben de kendimi görmüyorum. Gel. Gel biraz yanaş. Yanaş yanaş. Ha.
Production. Şey böyle.
Şimdi hemen.
Sanki şu kaçırmış zorla yemek yediren kişilere benziyor. Tabii ki de bir şey yok. Hemen de öyle şey.
<laughs> Geliyor. Yavaşça açıyorum ki şov olsun.
Osmanlı. Ya neden beyazla bunu birleştiğini sorabilir miyim?
Çikolata şey yok. İkisi de ayrı.
Kakaolu oğlum.
Çikolata bir de kakao. İşte sade bir de kakao.
Dubai çikolatası gibi.
<laughs> Dubai çikolatasına bin basar bu bu arada.
Gibi. Hı hı.
Pişman olursun.
Böylece Ekleristan mı daha iyi yoksa taş fırın mı?
Hı?
Ha, Ekleristan'dan hiç ekler yedin mi?
Evet.
Ekleristan'ınki yoksa taş fırın mı?
Taş fırın.
Sen hangi çeşidini aldın ki? Bana göre Ekleristan. Orada karamel yedin mi? Karamel yemedim.
Ben sadece bitterini yedim.
Bitter niye yiyorsun oğlum? Bitter acı olduğunu bile bile niye bitter yiyorsun?
Evet, şimdi ikisini de karıştıralım.
Karamel ben karışık sevmiyorum.
Karıştır. Ya ye işte oğlum.
Beyazın daha iyi olur.
Karıştır karıştır. Karıştır karıştır.
Oğlum sertleşirse ne olacak?
Şöyle karıştır yavaş.
Senden daha yumuşak. Ama annemizden hayatta olmaz. Değil mi?
Hmm.
Ya annemizden olmaz. Hiçbir şey annemizden daha rahat olmaz. Anne kucağına. Anne kucağına kafa koyacaksın böyle.
Ya annenin kemiği sana zonk zonk yapacak.
Yapacaksın. <laughs> Yo. Seninki böyle taş gibi ya.
Evet. Şimdi bunun üstüne çikolata döküp Dubai çikolatası yapacağız.
Seninki böyle taş gibi ya. Seninki taş gibi. Ne?
<laughs> Şaka lan.
Aa, aklıma geldi.